Merhabalar. Kastamonu Tosya'da faaliyet gösteren Özgür Maya Gıda Ambalaj Limited şirketinin sahibi Özgür Akbacak. Biz süt sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Hem alsat faaliyetlerimiz var, hem üretim faaliyetlerimiz var. Şirket merkezimiz Kastamonu'nun Tosya ilçesinde. Çorum Osmancık ilçesinde beyaz peynir üretimi yapıyoruz. Kastamonu merkezde de kaşar peynir üretimi yapıyoruz. Toplam 34 kişinin istihdam ettiği hem üretim yapan hem de alsat yapan bir firmayız. 2020 yılında kurulduk. 5 senedir faaliyet gösteriyoruz. Süreç içerisinde büyümemize istinaden muhasebe ve yönetim anlamında da Go programıyla beraber verilerimizi takip ediyorduk. Yalnız bu süreçte hızlı bir büyümeyle beraber verilerimizi kontrol etmekte zorlandık. Bu süreçte de İlker Cingisiz Bey'le tanıştık. Kendisinin bu konuda etkin ve yetkin olduğunun kanaatine vardık. Hem internetten araştırmalarımız hem kendisinin daha önce vermiş olduğu eğitimler dolayısıyla tanışmamız oldu. Sağ olsun kendileri geldiler. Toplamda 5 günlük bir eğitim düzenlendi. 3 ayrı faaliyet ayrı ayrı değerlendirilerek bir rapor sonucuna ulaşacak bir sistem kurdu kendisi. Bu 5 günlük eğitimde de toplam 5 personelimiz de eğitime katıldı. Kendisiyle irtibatımız bundan sonraki süreçte de devam edecek. İnşallah uzun seneler yine beraber çalışırız.